Merhabalar değerli arkadaşlar. Umarım Niğmer'in tanıtım videosunu beğenmişsinizdir. Bir hafta kadar önce Niğmer'in inceleme videosunu çekmiştik. Niğmer'le ilgili bir fiyat listesi geldiği zaman da bunu sizinle paylaşacağız demiştik. Niğmer Genel Müdürü Abdülkadir Bey sağ olsunlar, kendileri bize yeni fiyat listesini gönderdiler. iki bin yirmi üç yılında fiyatlar nasıl olacak? Bu konuda sizlere biraz bilgi vereceğiz. Niğmer üç donanımla geliyor. İlk donanım, e, Trendline modeli. Ondan sonraki modeli Comfortline. En üst modeli de Highline modeli. Trendline diğerlerinden tek farkı aslında donanım olarak hepsi aynı. Hepsinde aynı özellikler var. Trendline'da jel akü var. Trendline'dan sonraki bir üst, e, modeli olan Comfortline'da ve Highline'da da lifepo dört akü var. Yani lifepo dört akünün de avantajı çok fazla. E, aracın fabrikasyon çıkışlı olaraktan lifepo dört aküyle çıkması gerçekten çok iyi. Çünkü bu tarz araçları alanlar daha sonradan lifepo dört, e, aküye çevirmeye çalışıyorlar. Çünkü hem, e, ömür olarak hem de performans olarak, e, jel aküye göre çok daha iyi. Merkezi kilit ve uzaktan kumanda standart olarak geliyor. Ayrıca araçta anahtarsız çalıştırma özelliği de aynı şekilde standart olarak geliyor. Yani start stop düğmesinden aracı direkt çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca U S B'den şarj özelliği de aynı şekilde gene standart özelliklerden birisi. altmış watt gücündeki ısıtıcı bütün modellerde mevcut. Ayrıca klima da bütün modellerde gene opsiyon olarak sunulmakta. Simit direksiyon, korna zaten direksiyonda. Ayrıca aracın üst tarafında böyle bir de güneşliğimiz var. Geniş bir kapı, otomatik camlar ve kapıda da aynı zamanda öyle gördüğünüz gibi kullanışlı bir cebe sahip. Geriye doğru yatan emniyet kemerine sahip bir ön koltuk. Ayrıca, e, gördüğünüz gibi baş dayaması da var. Evinizde veya, e, iş yerinizde iki yüz yirmi volt elektrikte şarj etme imkanına da sahipsiniz. Jel akülü modelini altı ile yedi saatte şarj etme imkanına sahipsiniz. lifepo dört aküsünü aşağı yukarı üç saat gibi sürede de şarj edebiliyorsunuz.
Jel akü ile aşağı yukarı yetmiş ile doksan kilometre arası, LiFePO dört akü ile de yüz kilometre gibi bir menzile sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca hızımız da maksimum kırk beş kilometre saat. Ayrıca araçta L E D farlar ve L E D stop lambaları da bulunuyor. Tabi araçta onun haricinde multimedya ekranımız da var. M P dört oynatıcı, M P üç çalar. Yani müzik de dinleyebiliyorsunuz, video da izleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim aracın fiyatlarına. Trendline başlangıç modeli yüz otuz beş bin lira. LiFePO dört akülü olan modeli yani Comfort Line ise yüz altmış beş bin lira. Ama buna ek olarak eğer ki araçta klima isterseniz on dokuz bin lira artı ücret ödemeniz gerekiyor. Ayrıca şunu da hatırlatalım. İsterseniz Trendline'da da e, opsiyonel olarak klima özelliğini isteyebiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman on dokuz bin lira fark vermeniz gerekiyor sadece. Bildiğim kadarıyla da bu sınıftaki araçların hemen hemen hiçbir tanesinde e, maalesef ki klima bulunmuyor. Sadece R K S'nin D ikisinde klima var. Onun fiyatı da zaten üç yüz bin liranın üzerinde. Bu araç bence bu fiyatlara kesinlikle alınabilir. Almak isteyen arkadaşlar ben bu aracı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Donanım olarak baktığımız zaman en yakın rakiplerine aşağı yukarı yüzde otuz civarı bir fark atıyor, fiyat farkı. Gerçekten bu da bence yani göz önünde tutulması gereken bir fark. Donanım olarak hemen hemen hiçbir eksiği olmadığı halde bu kadar fiyat farkının olması bence bu aracı çok cazip hale getiriyor. Bu sebepten dolayı da Niğmer'i gerçekten bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza tavsiye edebilirim ben.